Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar baronu salacağım. Baron da salınacağından e, salınacağını anlıyor. Heyecanlanıyor. Bakın hemen kapının. Baron! Baron hadi oğlum. Ha al kapına bak. Ha al kapına bak. Al kapına. Bak ona bak. Sen ne oluyor lan? Evet, baronu salalım arkadaşlar. Bella gel, sen de çık bari. Bella gel. Yavaş. Ha, Bella'ya bak. Hadi. Hadi baron. Hadi baron. Hadi baron. Bak. Aferin oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi baronu salacağım. Baron yukarı çıkacak. Kar yağışı devam ediyor. Kar herhalde yavaş yavaş bir buçuk metreye doğru gidecek. Durmak nedir bilmiyor kar. Baron nereye gidiyor lan? Şimdi arkadaşlar biz de bu karda şöyle bir şey yapacağız. Ee, e, bir kay, kayma pisti yapacağım buraya arkadaşlar. Yukarıdan başlayacak böyle ta aşağı kadar güzel bir kayma pisti yapacağım. Daha önceleri yapacaktım da hiç böyle güzel tutan bir kar olmadı. Bu kar yavaş yavaş tutmaya başladı. O yüzden şimdi bunu yapacağım. Şöyle yukarı doğru gideceğiz. Biraz daha açıktan alalım. Karda yürünmüyor ya. Aferin oğlum hadi. Aferin baron.
Tam bu izden böyle gelecek. Güzel bir kayma pisti yapacağım. Kayma pistini kayarken video çekeceğim arkadaşlar. Tabii bu biraz zaman alacak. En az bir saatlik bir iş var burada. İlk önce böyle bir gideceğim bir iki kere. Bakın kar ne kadar görüyorsunuz. Karı basıyorum yani altta. Şu an burada belki de seksen santimden fazla kar var. Karın büyük boyunu buradan anlayabilirsiniz. Şöyle dönelim. Böyle döneceğiz arkadaşlar. Çünkü çok keskin dönüş oluyor. İnşallah şuraya vurmayız ya. Böyle. Heh. Oh. Baron. Of. Ne yapıyorum lan? Ben Baron'la daha doğru biraz yürüyecektim ama bu karda yürüme yürüme olmaz arkadaşlar. Yani buradaki kar bizim, yani yükseklik arttıkça kar seviyesi artıyor. Nefes nefese kalıyoruz ya. Şöyle bir yürüyelim bakalım ya. Bakalım Baron ne yapacak bize. Oh! Yürüyemeyiz ya. <laughs> Aferin bak yolu açıyor. Aferin sana. Aferin sana. Ne oldu? Baron gibi yürüyemiyorsunuz bak. Hadi baron. Hadi oğlum bakayım. Aferin oğluma bak yolu açıyor bak. Dozer dozer. Hadi oğlum. Aferin oğluma oğlum. Ya bunlar gidemiyor bak bak. Bunlar gidemiyor. Hadi baron. Hadi oğlum. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum. Hadi baron. Aferin oğlum hadi oğlum. Hadi oğlum bak hadi. Hadi baron. Baron gidemiyoruz hadi. Hadi baron. Hadi oğlum bakayım. Aferin oğluma. Yara yara gidiyor ya. Harbi keyifli oluyor ama harbi yorucu ya. Baksana ya. Aferin oğlum. Gel oğlum bak. Gel. Hadi oğlum. Aferin oğlum. Hadi. Aferin oğlum. Hey maşallah bak bak nasıl gidiyor. Aferin oğluma benim. Ne oldu bak Cane Corso Dogo Arjantin. Gideyim, Baron iyi gidiyor karda. Ne oldu Bella? Yani atik, hani ne oldu atiktiniz ha? Hadi gidin. Hadi. Pablo da gidemezdi bu kar. Çünkü e, kara e, gömülüp çıkması zor oluyor ama Baron iyi yapıyor o işi. Bakın Baron iyi sıçrıyor. Gitsek devam eder yani. Yok demez ama biz gitmeyelim arkadaşlar. Ben yoruldum çok sabahtan beri. İki yürüyüş yaptım zaten. Alt yoldan yürüdüm. Üstten aşağı. Bu, bu yola hiç girmedim yorucu olmasın diye. Alt yoldan yürüyüş yaptırdım köpeklere. Onları önden yolladım. Hadi dönelim biz hadi. Bayıldım ben. Daha şurada kayak pistini yapacağım. Bu kadar e, yürüdük. Yeter. Arkadaşlar buraya var ya. Yani Raptor Maptor. Burada ancak Unimog olması lazım. Aferin oğluma, aferin oğluma. Aferin oğluma, baronum benim ya. Baronum benim ya. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Baksana yolu burada hemen ya. İşte bir yerde mahsur kalsam baron yolunu açar ya adam ya. Hadi baron gel. <laughs> Ya sen. Aferin oğluma benim. Hadi gel. Hadi. Yürü lan ya yürü düz yere yürüyemiyorsun ya. Düşürdün beni ya.
Geç oğlum hadi. Of evet. Üstten aşağı yolu vuracağız. Kayak pistinin yolunu üstten aşağı yapacağız arkadaşlar. Oradan sonra yavaş adımlarla yürüyelim. Tam açılsın yol. Sonra kaykayla snowboard yapacağız burada. Lazboard. Hadi gel Baron. Boşi, yemin ediyorum var ya. Neneka gibi gidiyor ya. Narkozu çıkardım arkadaşlar, hiç yürüme. Yürümedi yani. Onlar da üşeniyorlar. Aşağı doğru açılmış yola gittiler. Bu yukarı hiç kimse gelmek istemedi. Bir Al Capone yürüdü. Al Capone da yavaş yavaş grader gibi gitti geldi. Yani şu yukarıya kadar yürüyüp geldi hepsi yani. Aferin oğluma maşallah. <laughs> Neyse Baron dışarıda kalacak zaten. Ben burayı yaparken şöyle izden, benim yaptığım izden gel. Oradan değil, benim abi arkamdan gel. Sığır boş. Ha, şimdi koşarsın. Ha buradan koş da. Böyle aşağı doğru gideceğiz. Oradan gel. Tamam. Şimdi Baron gelecek oradan koşa koşa. Hadi Baron.
Baron içeri almayalım. Siz gidin içeri, siz üşürsünüz hadi. Siz içeri gidin. Baron gezsin bakalım orada biraz. Baron yukarıda zaten. Şurada kürek olması lazım. Nerede o? Hadi Baron. Hadi Baron. Hadi Baron. Hadi Baron. Hadi oğlum. Hadi oğlum bakayım. Aferin oğlum benim. Seni var ya Lady. Seni Lady seni. Baron. Karda zaten arkadaşlar öyle kar yağıyor, üstü kardan kapanıyor. Yine içeri girmiyor ya. Dışarıda yatıyor böyle. Böyle bir hayvan ya. Baron.
Lady de nasıl seviyor onu, bak bak. Lady. Kralınız oğlum bu, kralınız. Timsah baron. Baron iyidir ya. Yani Al Capone mesela. Baron bak kendine bir şey demeyen kimseye şey yapmıyor. Bu Bellaç. Sen gel buraya biraz. Seni bir avluk atalım. Hoppa. <laughs> Baronu mu atayım? Tamam. Gel bakalım. Gel bakalım baron. Kaçtı arkadaşlar. Yoksa atacaktık onu ama kaçtı. Tamam. Ne yapıyorsun Lady? Ha? Ne yapıyorsun Lady? Ha? Ne yapıyorsun Lady sen? O şeyi buldunuz gariban. Baron. <laughs> Baron. Hani baron? Kar mı attım sana oğlum? Fotoğraf çek bize baronla böyle. Ne yapıyorsun baron? Üç dişi bir erkek. Tamam. Neyse ben e, şeye piste devam edeyim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.